Bize göre bir yapı yok edilmeye çalışırken yeni bir yapı, belki de birden fazla yapı inşa ediliyor.
Eski Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bu açıklamayı yaptığında farkında bile olmadan dünyadaki bir organize kötülük şebekesini ifşa etti. Siyonizm, İlluminati, CIA, KGB, Mossad. Her ne kadar her dönem farklı farklı isimlerle anılsa da asıl kötülüğün tek bir kaynağı vardı. Yapı. O hayatta karşınıza %100 penaltıyı çalamayan bir hakem, kredi kartı uzatınca yüzünü buruşturan esnaf ya da sizi sadece arkadaş olarak gören o kız olarak çıkabilir. Ama onu asıl korkutucu yapan şey devlet düzeyinde giriştiği operasyonlardır. Dış güçlerin bir numaralı hedefi olan ülkemiz de bundan nasibini fazlasıyla almıştır. Birçok liderin devrilme girişiminde yapının doğrudan veya dolaylı müdahalesi olduğu ilim adamlarınca kanıtlanmıştır. Yapı elemanları gizlenmekte o kadar ustadır ki bu onlara karşı mücadele etmeyi oldukça zorlaştırır. Birçok internet ünlüsünün şöhret ve para için yapıyla anlaşma yaptığı ancak sonradan delirdiği bilinmektedir. Bütün bu etkenler insanları yapıya karşı bir çaresizlik hissine sürüklemiştir. Ancak artan tepkilerle son zamanlarda yapıyla mücadele için yeni oluşumlar ortaya çıkmıştır. Dünyanın her yerinde insanlar yapıyla mücadele için yeni yöntemler geliştirmeye devam etmektedir.